Abi önce nakışları yap. Bayram nasıl geldi?
Modellerimize maske çalışma yapıyoruz.
Nasıl yapıyoruz?
Öncelikle biz bezlerimizi dokuyoruz.
Hı hı.
El dokumasıyla. Dokuma aşaması bittikten sonra el nakışı yapıyoruz üzerlerine. Maskemizin üzerinde de var.
Hı hı.
El nakışı yapıp sonradan da burada dikiyoruz.
Dikişten sonra da artık satışımıza sunuyoruz.
Şile bezi örnekleri özellikle vurguladı.
Evet, evet. Şile bezi.
Mesela hangi örnekler mesela?
Gazi sofrası yapıyoruz. Sevda çiçeği, Yasemin, yıldız. Yani değişik örnekler, her çeşit örnek yapıyoruz.
Yani bir kez daha Şile bezinin çok farklı konumlarda.
Tabii her yerde kullanılabileceğini ispatlamış oluyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederiz, sağ olun.
Kolay gelsin. İşleme sonrası kalıp mı bu bölümde?
Teşekkür ederim. Başı, evet, işin başı. Öncelikle
Öncelikle aldığımız antibakteriyel kumaşlarımız gövde makinemizde hazırlanıyor. Gövde makinesinden bir kat olarak çıkan kumaşlarımız günde ortalama 30 bin ile 50 bin arasında çalışma saatine göre adet olarak gövdemiz çıkıyor. Gövde makinesinden çıkan maske gövdeleri <clears throat> burada bulunan tam otomatik makineye geliyor.
Hı hı.
Tam otomatik makineden de el değmeden direkt hazır vaziyette çıkan maskeler paketleme aşamasına geliyor.
Diğer. Hı hı.
Gövdede tam otomatik makineden arızalı olan ya da defol olarak çıkanlar ise çift punto makinesine geliyor.
Evet.
Diğer türlü de tekli olan
Devam. Evet.
dediğimiz gibi arızalı olan çıkan maskeler tekli puntolarımız mevcut. Tekli puntolarımızda işlem görüyor. Bu şekilde hazırlanan maskelerimiz 50'li paketlerde hazırlandıktan sonra kutulama aşamasına geliyoruz.
Evet, kutulamalar burası zannediyorum.
Burada kutulanan maskelerimiz 50'li olarak paketlendikten sonra
Dağıtım gerçekleşir.
dağıtım ve satış gerçekleşmiş oluyor. Dağıtım maskeleri çıkıyor. Ortalama günlük üretilen maske sayımız minimum 20.000, maksimum ise 30-35 bin arasında.
Her renk var.
Tabii ki de 7 çeşit şu anda elimizde rengimiz mevcut. 7 çeşit, 7 renk olarak maske üretimi yapıyoruz. Bu şekilde halk eğitimi olarak vatandaşımıza hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet. Nurcan Bey, öncelikle teşekkür ediyoruz sizlere bu konudaki hassasiyetiniz için. Bizler geçtiğimiz yıl Mart ayından bu yana yaşadığımız, dünyamızda, ülkemizde yaşanan pandemi sebebiyle çalışan ve bizlere destek veren kadınlarımızla birlikte bu hastalık döneminde Taşın altına elimizi sokmak için gayret ettik ve öncelikle Şile beziyle başladık. Şile Bezi bir ulusal marka, Şile'mizin tescilli markası. Şile bezinden maske neden olmasın düşüncesiyle başladık ve daha sonraki süreçte Şile bezinde kalıplarımızı yaptık. Şile beziyle Şile'ye has, Şile'ye özgü nakışlarımızı üzerine motifledik ve şu anda Şile bezinden yaptığımız maskeler ülkemizin birçok ilinde, hatta Ankara merkez ve İstanbul il merkezlerinde müdürlüklerimize gönderdik. Çok beğeni aldı. Yaklaşık 6.000'in üzerinde Şile Bezi maske nakışlı olaraktan yaptık ve satışını gerçekleştirdik. Bu süreçte ikinci elzem nokta ve birçok noktada da satışı konusunda zorlanılan, bulunamayan maske tedariği üzerinde Sayın Kaymakamımızın, Sayın Belediye Başkanımızın da destekleriyle bu atölyeyi kurduk. Burada en steril ortamda maske üretimini makinelerimizle beraber gerçekleştirmeye başladık. Her renk maske ve her yüze maske düşüncesiyle temiz ortamda ve temiz bir şekilde, steril bir şekilde maske üretimimizi gerçekleştirmeye başladık. Şu an ilimizin birçok noktasında Şile Halk Eğitim Merkezi maskesi olaraktan kutularımızı görebilirsiniz. Günlük üretim kapasitemiz 40 binin üzerinde ve şu ana kadar Çekmeköy, Beykoz, Tuzla ve Fatih bölgelerine ve Şile bölgelerine maske satışlarımızı gerçekleştirdik. Gerçekleştirmeye de devam ediyoruz. Bizler öncelikli olaraktan kadınlarımızın çalışması ve iş istihdamını sağlamak amacıyla başladığımız bu yolda pandemide vatanımıza, milletimize ve Şile'mize hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz. Maske olayı da bizler için böyle bir vesile oldu ve biz de bir nebze bu hastalıkta vatandaşımıza faydalı olduysak ne mutlu bizlere.